İkinci bölümden devam ediyoruz. Şu sıralar pek uğraşamıyorum kanalda. Yakında böyle daha farklı bir şeyler yapmaya çalışacağım. İlk videoya gelen ilgi gibi ikinci serimizin ilk videosunda çok güzel bir ilgi geldi. Bunun için teşekkür ederim. Asıl konumuza gelirsek tabii ki kasalar. İlk hesaptan Rüyalar Kabuslar kasası düştü. İkinci hesaptan Mühürlü Doğuş Terminali, Bizon'un elma şekeri düştü. Az çok para eder. Üçüncü hesaptan yılan kasası ve bunun yanında M4A4 ana bilgisayar düştü. O da bir 25 cent falan. Benim Steam envanterimde 36.59 dolar var. Tabii ki de bu vergisiz fiyatları. Steam cüzdanımda 22.68 dolar var. Bu birazcık eksildi. Ucundan yemiş olabilirim. Bir iki oyun aldık. Tüm bunların haricinde envanterimde takas banı olup da hesaba katmadığım birkaç skin daha var. Nereden baksanız burası bir 15-20 doları bulmaz. Bulur. Bilmiyorum. <laughs> Bakacağız. Alacağımız eldivenin fiyatı düşmüş bu arada. Biz Battle Scarred'a bakarken Field Tested'da 212 dolara düşmüş. İnternet sitelerindeki fiyatlarına baktığımız zaman da 165 dolara kadar bulabiliyoruz. Envanterimde de bir sürü ıvır zıvır sticker minik minik şeyler var. Bunların çoğunu ne yapalım? Dönüştürelim mi? Direkt ucuz fiyattan satayım yoksa kalsın mı? Bakayım, yorumlarda bana bir fikir verin ya.
Lan Palas'ta adam var lan.